Yine yol arkadaşı mı buldun kendine?
Evet. O da mı yanımda? İki köpek. Köpek mi? Gerçekten mi?
Evet. 15 kilometre Selatin köyü Şirince dağ yürüyüşümüz devam ediyor. Bakalım dağ çileği bulabilecek miyiz?
Anne bu arada bir şey...
Bulursak dağ çileği toplayacağız değil mi oğlum?
Evet ama arada bir şey söyleyecektim.
Söyle.
Bir tane elmas buldum da yerde.
Oh, biz zengin olduk, elmas bulduk.
Birazcık bir... Onu da göstermek istiyorum.
<laughs>
Allah.
Hadi yollar çamurlu, dikkat et.
Ama
Çok sıcak bugün. Piştik, yandık. Bakalım.
kül olduk gittik.
Kül olduk. Dağa çıkıyoruz şimdi. Allah'ım.
Sanki güneş bir şey var.
Bak buralar hep
Ama yine mavi oldu.
incir ağaçları.
İncir ağaçları mı? Ama birazcık kurumuş gibi gözüküyorlar. Zaten çekerken sürekli
Şirince dağları. Doğanın güzelliği arkadaşlar. Benim dağ keçim önde.
7, 6, 7, 6.
Kuzum sen yorulmadın mı? Kilometrelerdir takıldı peşimize, yorulmadın mı sen?
Yorulmadım. Çünkü kanka.
Hadi gel. İstiyorsan gelebilirsin, istemiyorsan gelebilirsin. Gelmeyebilirsin de.
Bu yola bayıldım ben.
Ben de.
Tam çıldırmalık. <laughs>
Çıldırmalık derken
Çıldırmalık. Şarkı söyle bağıra bağıra.
bağırayım mı?
Şarkı söyleyebilirsin.
Şarkı söylemeyeceğim ama en yüksek sesle bağırabilirim.
Yo, bence öyle değil. Kuru kuru bağırma. Şarkı söyle. Bak.
Kuru kuru mu?
Gel bebeğim gel.
Anne.
Gel annem.
Hadi.
Yoruldu yavrum ya. Yürüyor yürüyor. Takıldı peşimize.
Anne.
Yoruldu bir tanem.
İstersen dinlenip böyle gelebilirsin Tontiş.
<laughs> Dinlen tontiş, dinlen.
Bu Michael
Evet. Şirince'de dağları da geziyoruz şimdi.
Şirince miydi o?
Evet. Şirince'nin dağlarındayız.
Bir de şu Şirince'nin dağısında pek de elmas yok da onu da söylemek istiyorum.
Elmas yokmuş burada. Buraya elmas aramaya gelmeyin bir defa. Göktuğ burada elmas bulamamış.
Evet ama bir tane cebimde var. Önce birazcık aşağılarda var ama.
Çok sıcak. Piştim. 2-3 gün önce Çetin Çetintaş Hoca'nın nitelikler ve roller yogasını
Evet, yoga yapıyorduk ve son elementi su elementi.
Nitelikler ve roller yogasını çalıştım. Hamstring kaslarını esneten bir çalışma. Yanıyor cayır cayır. 2-3 gün oldu ve ben şu an yürüyüşteyim. 15 kilometre daha yürüyüşündeyiz.
Hayır ya, 14 kilometre.
Mahvoldum valla.
Hayır. Ne güzel bir ne güzel anne, grubu kaçırdık zaten. Tam bir meyveye benziyor.
Ardıç ağacıymış bu.
Ama bunlar taştan bir meyve. Hadi gel gidelim bakalım.
Bazıları sarı.
Sarılar güzel değil işte. Onlar olmuyor.
Evet.
Sadece tam kırmızı olanlar. Ay baba. Ya. Köpecik.
Ay kuzum, ben ona şey verdim.
Şu sandviç ekmekten.
Ton balıklı sandviç verdim.
Vay. Bayram etmişti.
Ama bir yedi.
Ama yetmedi kuzum.
Çöp olan şeyi bile yemeye çalışıyorum.
Şuna bakın ya, bir deri bir kemik ya.
Aa, dur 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 dur, kalkmasın, ben bir fotoğraf çekeyim lütfen.
Bakar mısın? Tabii şu an böyle yatarken belli olmuyor da ayağa kalktığında çok belli oluyor.
Çok zayıf.
Çok zayıf.
Şöyle bir fotoğraf.
Yazık günah ya. Köyde yaşayan bir köpeğin böyle olmaması gerek.
Ama işte
Kaldı.
Seni sevmeyen bir hayvan var mı?
Yok vallahi doğada.
Neden seni çok seviyorlar?
Hayvan sevgisi mi? Hayvan sevgisi var bende. Onlarda da Göktuğ sevgisi var.
Ben yerim senin hayvan sevgini, minik kalbini. Dağ çileklerine bakın. Yehu!
Bunu hangi YouTube kanalında yapıyorsun?
<laughs> Evet Göktuğ. Nasıl dağ çilekleri?
Güzel.
<laughs> Al bakalım tontişim benim. Herkesi çağırmak ister misin dağ çileği toplamaya?
İsterim hatta bütün dünyayı.
Bütün dünya gelin Şirince'ye, dağ çileği toplayın. Gelin arkadaşlar, çıkın çıkın gelin.
Güneşi de çağırsam.
Hı. Hı. Oh mis mis.
Ne odun taşımak.
Evet.
Zaten yanımda odun taşıyorum. Burada da böyle spor yaparım. Göbek.
Nasıl spor? Allah'ım, ne yapıyorsun sen? Bu nasıl bir sporcu? Yorulmadın mı?
Yorulmadım, bunu bile kaldırırım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şu güce bak, şu kaslara bak be.
Kas var.
<laughs>
Gerçek kas göstereyim mi? Şunu çıkartıp.
Yok, üstünü çıkartıp gösterme gerçek kas.
Hayır ya, içliğimi çıkartmayacağım.
<laughs>
İçliğimin şeyini kolunu katlayacağım çünkü bunda pek de katlanmıyor.
Kollarındaki kası mı göstereceksin?
Evet.
Hadi yürü bakalım. Son 5 kilometre.
Hoppa.
Şimdi yemek molasına doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, bir de odun götüreceğim eve.
Son 5 kilometre.
Bir de odun götüreceğim eve.
Uhu.
Odun kaldırma sporu yapıyorum.
Sporcu oğlum benim. Bu nasıl bir güçtür ya?
Bu odunu beğendim. Bu odunu beğendim ya.
Hatta şömine yakarım ben bununla. <laughs>
Oo, sen şöminede odun yak.
Sonra bir tane sıcak çikolata, hatta çay, hatta kahve.
Of!
Sonra yanına çikolata. Of.
Of! Nasıl canım çekti şimdi. Ay!
Biraz yorulabilir. Ne bileyim. Ama köpekte suç yok. Ben de birinci suç. Önüme bakmadım. İkinci yok. İkinci olursa kaybet. Anne bak şurada. Sorun. Bu şey dayanmayacak. Dikkat biraz. Dikenli yapraklar var. Buradan kesinlikle geçilmez.
Hadi yürü.
Ben geçerim.
Oh.
Götüreceğim en zor yerlerden geçer. Sinemalı.
Ne yapıyorsun Göktuğ Paşa?
Yemek. Yemek yiyorum.
Yemek molası. Evet Göktuğ, bugünle ilgili neler söylemek istiyorsun ha?
Hadi bitiş mi?
Hayır, bitiş değil, daha var, yolumuz var.
Ha tamam.
Uzandık şöyle. <laughs>
Şey demek istiyorum. Yani geçen hafta bir selfie çubuğumuz kırılmıştı. Yenisini aldık ve bir gün geldik dağlara, tepelere. Dağ çilekleri yedik, süper. Sonra böyle molalar yaptık, yürüdük, mola yaptık mı? Molamız yemek molasıydı böyle. Sonra kahve, çay filan içebiliyoruz. Annem bile içiyor şu anda kahve. İşte öyle.
Öyle, bu kadar mı?
Yani bu kadar.
Ceren ve Göktuğ şimdi yarış yapıyor. Bakalım kim kazanacak?
Hadi bakalım.
1, 2, 3. <laughs> Aferin sana.
Anne kazandım.
Yürüyüşümüzün son dakikalarında Göktuğ hiç yorulmadı. <laughs>
Anne bir de ayrıca yarışı ben kazandım ya. Az kalsın koşarken uzaya uçuyordum.
Oh.
Çok güzel yürüyor. Geleceğim ama. Çok komik gösteriler yapar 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 buralarda. Allah yarabbim. Oo. Benim için güzel. Aa bak şu evlere.
Şirince.
Buranın evleri. Bir tane mavili alalım mı? Aa bak Pinokyo'nun kuklası.
Pinokyo kuklan da Göktuğ.
Son anda bitti bu iş. Abla yapmıştı ya, onu biraz daha minnak. Ondan dolayı böyle. Ve anahtarlık. Ay şu canavarın şeyi yine karşıma çıkıyor.
Gel. Gel bakalım.
Ay başlayacağım şu canavarın şeyine ama. Pony. Allah'ım. Her şey elimde. Ama neyse biraz da yardımcı olmak. Vakti. Pinokyo kuklası zaten ağır ve taşıyabilirim. Bardak ağır değil ama annemi taşıyabilirim. Ve taşıyabilirim bunu. Zaten çok da ağır değil. Anam. Ha, içeri giriş yok. Ama bir tane daha beyler evi buluruz. Yerine aklımızda olabilir. Yeni bir eve. Sonra orada güzel bir ev daha buluruz.
Nasıl Şirince'yi beğendin mi?
Beğendim anne, çok güzel evleri var. Baksana. Bu evler ne olarak geçiyor?
Şirince evleri.
Şirince evleri.
Evet.
İlk defa gezdik baksana. Böyle bir yer. Ve hep evleri de bembeyaz. Ve kahverengi.
Geç bakalım, gel bakalım.
Anne, bir tane Pinokyo var. Bak şimdi Pinokyo ile ilgili ne diyeceğim. Pinokyo gel bakayım da yalan söyle, burnunu yerinden kopartayım. <laughs>
Göktuğ bana Pinokyo kuklası ve
Şirinler bardağı aldık.
Şirinler <laughs> bardağı aldırdı arkadaşlar.
Evet.
15 kilometreden sonra buraları yürümek açıkçası zor geliyor.
Evet. Orası kesin. Hop. Aman. Hiçbir zaman yapma demiştin. Unuttum şimdiden. Pinokyo. O poşetin içinde kal yoksa burnunu kopartırım. En minnak boyu da karedendi.
Evet.
Pinokyo burada kal yok.
Bugün Göktuğ gün batımını Şirince'de tamamlıyoruz, öyle değil mi oğlum?
Evet ama bir Pinokyo kuklasını unutmadık, bir de şirinler bardağı.
Evet, farklı açılardan da
Geçiyoruz.
Şirince evlerini gösterelim böyle.
Ve
Evet arkadaşlar, Şirince gezimiz bu şekildeydi.
ama şirin evleri gezimiz daha bitmedi. Şirince evleri.
Bitti oğlum, artık bir yer kalmadı.
Hayır, bitmedi.
Çok güzel bir şekilde dağ gezimizi tamamladık. Şirince evlerini de görmüş olduk.
Pinokyo, Pinokyo gel bakayım buraya, burnunu kopartayım.
Şirince sokaklarında gezdik. Fotoğraf çekildik. Dağ çileği topladık. Dağ çileğinin sanki pek tadı yoktu gibi, değil mi?
Evet ya, pek de tadı yoktu. Ama güzeldi de.
Böyle kırmızı olanlar vardı ama onlar da çok tatlı değildi.
Kırmızı olanları almanız lazım. Sarılar pek de olmadı. Turuncular da yeşiller de. Onlar pek olmadı.
Evet.
Ama yavaş yavaş olacaklar.
Harika bir manzara arkadaşlar. Şirince gerçekten gelip görülmesi gereken muhteşem bir yer.
Anne bir şey söyleyebilir miyim? Kamera aynen öyle bana doğru değil de başka.
Çok güzel değil mi arkadaşlar ya?
Evet.
Evet arkadaşlar, bizi takipte kalıp kanalımıza abone olursanız
Bir de şeylerimizi abone ol tuşunu kırmayı unutmayın. Hepiniz de bizi hep takip edin. Kesinlikle.
<laughs> görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.